Bilmiyorum ki abi.
He?
Hangisi bilmiyorum.
Hangisi bilmiyor ki, ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum abi.
Sana mı sorayım, şuna mı sorayım, ben de bilemedim.
Şuna sor abi.
Hangi, şuna mı?
Şuna.
Şuna mı lan?
Şuna abi.
Şuna mı lan?
Şuna abi.
Ha doğru. La bir bilemedim, karıştırdım, ondan dolayı sana değil şuna vurmuşsun ya. Neyse ne anlatacak şimdi kamyon hikayesi
Estağfurullah abi.
Kamyon abi aynen.
olacak. Benim kamyonu biliyorsun şöyle büyük. Koluma niye vuruyorsun?
Çok büyüktü abi. <laughs>
<laughs> Koluma değil elime vuracağım.
Hiç.
Kamyonu biliyordun değil mi? Bak şöyle büyük olan.
Biliyorum abi kocaman.
Şöyle büyük. Büyük olan direksiyonu neyim şöyle olan. Şöyle büyük direksiyonu neyim var işte.
Kocaman bir şeydi abi.
He. Ondan sonra gazı freni şanzımanı hepsi var kamyonun. Neyse bir gün buradan şuradan aşağıdan. Dur bir heyecan yapma bir dur ya.
<laughs> Ne bileyim abi bir anda heyecanlandım ya.
Niye heyecan yapıyorsun? Hemen heyecanlanıyorsun ya.
Çok heyecanlandım abi.
Hemen heyecan. Sen niye hiç heyecanlanmadın? Şu niye heyecanlanıyor?
Abi onda duygu yok.
Niye la?
<laughs> Duygu yok onda.
E bir cevap ver ama ya. Böyle elime bakıyorsun, elime bakacağım. Bir cevap vermiyorsun.
Duygu yok abi, duygu.
Şu da kendini iyice o tarafa. La oğlum bir cevap ver. Burada konuşuyorum la.
Vallahi abi konuşmayla bitmiyor ki iş ya.
Bir cevap ver la. Niye cevap vermiyorsun ya? Bir söyle ya.
Bilmiyorum ki vallahi ya.
Kamyon diyorum şöyle diyorum ya. Direksiyonu var diyorum böyle.
Kocaman.
Kocaman işte.
He anladım abi.
Ha. Sorularıma cevap isterim ama vallahi olmuyor bak.
Tamam abi. Dinlerim. Plakası neydi abi?
Oraya değil o. Bilmiyorum ki la.
Ha.
Plakası kaçıydı?
elli miydi?
elli miydi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
üç.
Antalya'da duralım abi.
Oo, şimdi elliye kadar sayarsak siz burada bacaklarınız mahvolur.
Ha. Hiç sıkıntı yok abi.
Neyse şuradan aşağıdan şuradan şuradan.
He.
Aşağıdan yola çıktık kamyon. Tuttum direksiyonu. Dur bir heyecan yapma, direksiyondan tutak.
Çok heyecanlandım. <laughs> Ha tamam.
Ha yükü yükledik.
Debriyaja bastık.
Debriyaja bastık. Buradan ama şuradan çıktım, köprü yok. Köprüyü yıkmışlar. Öbür taraftan dolandık gidiyor.
Dolandın geldin.
Ha oradan kamyondan gidiyor. Ama kamyondan nasıl gidiyor ama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ya on vites olur mu la? On vites olur mu la? Hiç mi bir şey bilmiyorsun ya?
Abi altıya kadar gittik işte.
Niye bilmiyorsun ya? Niye bilmiyorsun? Ya niye bilmiyorsun?